Şekil olarak görsel değil de yani
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Asyakaya.
kuru otlar
Bugün bir tane oyun oynayacağız. Bu oyunda bahaneler bulmamız gerekiyor. Yani yalan olacak. Bu ama oyun sonuçta ne olacak yani oyundan? Oyunda da yalandan bir şey olmaz. Köpeğim hastalandı diyoruz.
kuru otlardan
Heh. Tamam, birinci bölüm başarıyla geçtik. Benim yine interneti kapamam gerekecek önceki video gibi. Bu reklam mecburen izleyeceğiz. Başka türlü. Arkadaşlar benim midem kalktı resmen reklamda. Niye olduğunu anladınız. Şimdi bir kere bizi oynatıyor önce reklamı. Heh. Çarpı geldi.
Telefonun ötüyor.
Tamam, şimdi telefonu temizliyoruz. Bunlar kolay.
Telefonun ötüyor diyorum. Odun dışarıda.
Heh, şaka yapacağız.
Dışarıda tadilat yapmışlar, atmışlar.
Oradan kaçtım. Neden? Oradan çok nefret ediyorum. Şaka dedik. Arkadaşlar şimdi bunları birazdan sırasına göre dizeceğiz. Bölümlerde böyle arada sırada bunlar oluyor. Bunu buraya, bunu buraya, bunu buraya mıydı? Yok. Bu zaten değişince hemen geçiriyor yani. Bu deneme olabilir. Hı. Bu bölümü de geçtik. Bazen bahane bulmak harici şeyler de oluyor. Bunu böyle yapıyoruz şifremizi. Ay. Yanlışlıkla bozduk. Arkadaşlar bu şeyleri de edinmememiz lazım. Siyah çizgilere geçerken. Heh, geçti.
Yani normalde iyi. Bir şey yok ama.
Eleman arıyor musunuz dedik. Arkadaşlar ne diyelim, aslanları besleme mi? Filleri yıkama mı? Filleri yıkayalım. Maaşım iyi olacak mı dedik.
Şimdi sıradaki bölüm. Bu arada ben eskiden niye bunu interneti kapatıp oynamıyorduysam. Eskiden oynamıştım. Hep telefonumdaydı bu oyun. Oyuna yeniden başladım oynamak için. Sizle bunu da söylemesem daha iyiydi. Sır kalacaktı, söyledim. Kendi sırrım kalacaktı ama söyledim işte. Her şeyi de itiraf etmeyeydin iyiydi Asya. Kendimle konuşuyorum. Neredesin? Okuldayım, yalan, parti, gerçek. Ben bunu biliyorum. Parti diyeceğiz. Azgın kötü çocuk razı. Azgın diyemeyiz yani. Kötü çocuk dersek zaten ayvayı yeriz. Yoldayım dedik. Kazandık. Güzel yapıyorum ya ben bunları. Bu arada bu oyunda nereye kadar gelebilirsem videoda geleceğim oraya kadar. Hadi bir çılgınlık yapalım ne gibi. Harika bir fikir dedik. Kanada diyorum. Sebebini söyleyeyim mi? <laughs> Almira bana söylemişti, akrabası oradaymış. Ben de bari onun akrabasının olduğu yer seçeyim. Kanada.
Mutfağa götürüyor. Sabahımı da mutfağa götüreceğim şimdi. Annelere bakacağım herhalde.
Devam. Şimdi mesajları silmememiz lazım. Bunları siliyoruz. Bu arada çok hızlı silince yanlışlıkla mesajları silebiliriz. O yüzden ona dikkat etmemiz lazım. Of, niye çekilmiyor bu?
Tamam, senin şarjın bitiyor.
Heh, oldu. Havalı gözükelim. Şerif mi olalım, haydut mu? Haydut. Şeytanın tarzını severim. Ama sadece tarzı. Meleği seviyorum normalde. Üf, ne olur güzel bir şey olsun. Üf. Mecburen bunu diyeceğiz kazanmak için ama yani kötü biraz. Heh.
Yok şeyi anneciğim, tableti yukarı koyalım da dolsun diyorum.
Arkadaşlar ses geliyor bu arada evden. Kusura bakmayın onun için. Diğer videoda dışarıdan, şimdi evden. Selam Burak. Bir saniye ya. Neyse devam edelim.
1 milyon dolar değerinde bir fikrim var. Fikir ne? Suyun altında yazacak bir tükenmez kalem. Ya bence güzel yani. 100 TL var diyelim. Hı. Yakalıyoruz. Hep yakalıyoruz. Ayrıca arkadaşlar 100 TL'nin nesi az? Çok bile. 3 artı 2 1 3 4 5 5 10 13 zaten. Bunu direkt tahmin edebiliyorum. Tamamdır. Buraları normalde zorlanarak geçiyordum. Bay Kafiye diye biri var. Benim adım Bay Kafiye. İçerim sizlerle bir fincan kahve. <gasps> Bu oldukça güzeldi ancak çocukluğunu mahvedeceğim. Bay Kafiye. Bize çok patlayacağım. Heh. Hemen iki hamlede kazandık vallahi, çok iyiyiz. Şimdi bunların hepsini bilebiliyorum. Çünkü bir taraf bildiğim uygulama, bir taraf bilmediğim. Hep Pinterest. Bunu zaten kullanıyorum. Netflix şey için olduğu için, dizi için olduğu için diğeri. Heh. Şimdi bunları kesiyoruz. Keşke gerçekte kesilse hep. Çok rahatlatıcı olur. Ama sonra nasıl yenisini alacağız? Bir de o var. Hayaller bunu böyle kesmek, gerçekler kırılmasın diye uğraşmak yani. Arkadaşlar bu arada çok iyiyiz şu anda oyunda. İyi bir espri duymak ister misin? Evet diyelim. Anladım ben.
Ay anne etmiyor bu.
Pekala ne ya?
Ay ileri dedim. Gelemiyorum. Yayıldı. Yayıldı.
<laughs>
Yayıldım. Yayıldım ya Eşyalarını böyle yapayım.
Arkadaşlar 9 dakika olmuş. Sonuncuyu da yapıp gidiyorum.
Ama oynasam
Ay bu çok kısa. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
oyun oynayalım.
Görüşürüz. Ya son bir tane daha yapalım. Sizi kırmayayım da. Arkadaşlar biz bunu bir kere de yapamazsak gidiyoruz. Yok olmuyor. Son bir kere. Son. Son şans hadi. Son bir şans daha. Ben de şans şans deyip duruyorum.
Ben dinleneyim.
Neyse kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Olmuyor.